Herkese selamlar. Yepyeni pubg mobile videosuyla yine sizlerleyim. Bugün sizlere 3 parmak nasıl oynanır bunu anlatacağım. Umarım eğlenceli bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Dilerseniz hadi videoya geçelim.
Herkese tekrardan selamlar. Şimdi 3 parmağın öncelikle size avantajlarından bahsetmek istiyorum. 3 parmak rakiple karşılaştığınızda size çok büyük avantajları oluyor. Ayarlara geçmeden önce size bunu anlatmak istedim ilk önce. Çünkü niye 3 parmak kullanmalısınız, neden 3 parmağa geçmelisiniz? İlk önce bunu kavrayın istedim. 3 parmak dediğim gibi ikili rakiplerle karşılaştığınızda joystick'i sağa ve sola çevirdiğinizde size büyük bir avantaj sağlıyor. Dilerseniz daha fazla uzatmayayım, ayarlamaya geçelim. Şimdi kontrollere gelelim. Daha önceden benim kendi ayarım olduğu için plan 2'ye geçeceğim. Plan 2'de kendi ayarlarımı sıfırdan en baştan yapacağım arkadaşlar. Şimdi oyuncu isimlerini şuraya alalım. Orada gayet güzel duracaktır. Böyle daha güzel oldu. Bu ateş etme şeyini buraya alalım. Çünkü sol işaret parmağımızla oynayacağız. Bu yüzden onu oraya aldık. Bu hızlı git şeyini bilerek aşağı çektim. Çünkü elinizi yukarı kaldırmaktansa aşağı çekmek daha kolay olur sizin için. Diğer sıkma şeyini de buraya getirdim. Sizin için bayağı bir avantajı olacak çünkü. Harfiyen uygulayın arkadaşlar. Yani gerçekten çok faydasını göreceksiniz, emin olun. Bu ayarları yaptıktan sonra alıştırma modunda da size ayrıyetten artısını tek tek göstereceğim. Şu işaretleri büyütelim güzelce. Ya büyük oynamanız sizin için daha iyi olacak. Çünkü bir süre alıştıktan sonra küçükte de oynayabilirsiniz ama ilk alışanlar için büyükte oynaması daha avantajlı olur. Yani daha bir artısı olur sizin için. Öyle söyleyeyim. Daha sonra bunu buraya getirelim. Sağa sola hareket etmeyi. Sağa sola hareket etmenin de büyük bir artısı var. Bunu ilerleyen videolarda da anlatacağım zaten. Bunu neden getiremiyorum? Ekran dondu. Başarabilirim bence. Yapabilirim. Hadi Muhammed, yapabilirsin. Evet, bunu da buraya getirdik. Biraz büyüttükten sonra onu da dürbünün hemen üstüne koydum bilerek. Çünkü kullanması daha kolay oluyor.
Daha sonrasında ise bunların hepsini tek tek saydamlaştıracağım. Saydamlaştırmam çünkü oyunu daha rahat oynayabilmeniz için ve adamları daha rahat görebilmeniz için saydamlaştırmanızı tavsiye ediyorum. Ve bu sür ve bin aç kay şeylerini ben ortaya getiriyorum. Ama siz dilerseniz bunu değişik kullanabilirsiniz. Benim böyle daha kolayıma geliyor. Yani ufak bir değişiklik yapabilirsiniz ama 3 parmak oynayabilmeniz için şu yukarıdaki ateş etme şeylerini kesinlikle değiştirmeyin, orada dursun. Çünkü sol işaret parmağınızla ateş etmeye basacaksınız. Baş parmağınız ile de sol baş parmağınız ile de yön vermeyi yapacaksınız sağa ve sola. Ve bu size büyük bir artı olacak. Çünkü normalde sadece durup dürbünü açıp sıkarken 3 parmak ile hem aynı anda dürbünü açıyorsunuz, aynı anda adama sıkıyorsunuz, hem de sağa sola hareket edebiliyorsunuz ve bu size büyük bir artı oluyor. Zaten birazdan örneklerini göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi ayarlamalarımızı yaptık. Fazla uzatmadan şimdi denemelerimize geçelim. Daha iyi göreceksiniz orada. Şimdi alıştırma moduna gireceğim. Hemen orada size daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Alıştırma modunda daha iyi anlayacaksınız. Şimdi hızlı bir şekilde alıştırma moduna girdim. Buradan M4 alacağım ve size 3 parmağın avantajlarını tek tek göstereceğim. Ya aslında çanta almaya gerek yoktu ama dursun o. Yelek alalım, kask alalım. Alışkanlık olmuş artık. Mecburen alıyorum. Şu köşeye geçelim. Biraz mermi alalım. Sonrasında ise 3 parmağın avantajlarını anlatayım. Şimdi arkadaşlar, normalde 3 parmak kullanmadan önce adamla karşılaştığınızda sadece dürbünü açıp ateş ediyordunuz bu şekilde. Ama 3 parmak olduğunda sağa ve sola hareket edip joystick'i gördüğüm gibi hareket ettiriyorum, bakın sol alt köşede. Sol ve sağ yapıp rakibe ateş edebiliyorum. Bu mükemmel bir artı. Yani olduğunuz yerde durarak durmaktansa sağa ve sola hareket ederek şu şekilde gördüğünüz gibi rakibi öldürmeniz sizin için büyük avantaj olur. Çünkü sabit durduğunuzda ölme şansınız çok oluyor. Ama sağa ve sola hareket ettiğinizde rakip sizi vurması daha zorlaşıyor. Yani bu artısı çok güzel. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi günler.